Merhaba arkadaşlar. Koşullu biçimlendirmede simge kümelerini kullanma konusu altında simge kümelerini kullanmayı anlatıp sonradan simge kümeleri kurallarını düzenlemeyi anlatacağız. Ve zaman kaybetmeden hemen başlıyoruz. Tabi bu arada abone olmayı da unutmuyoruz. Ekranda bir tablo görüyorsunuz. Bu tabloda bir ilçeye ait su depolarının adları ve doluluk oranlarını göstermektedir. Biz bu tablonun daha görünür ve yorumlanması daha kolay hale getirebilmek için koşullu biçimlendirmede simge kümelerini kullanacağız. Peki nasıl kullanıyoruz? Nereye uygulayacaksak orayı seçiyoruz. Bakın buraya geldim ve burayı seçtim. Seçtikten sonra koşullu biçimlendirmeye geliyorum. Buradan simge kümelerine geliyorum. Buradan bakın çeşit çeşit simgeler var. Ve isimler de vermiş. İşte yönlerdir, şekillerdir falan. Hangisinin üzerine gelirse oranın ön izlemesini göstermektedir. Bak buraya geldim. Ön izlemesini gösteriyor. Ben şu simgeyi kullanmayı düşünüyorum. Şuraya geldim ve bunu kullandım. Nasıl kullanıyorum? Sadece bir kere tıklatırsam yeterlidir. Bakın kullandım. Peki bunun üzerinde değişiklikler yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirim. Örneğin sadece simgeler görünsün, yazılar görünmesin. Yani rakamlar görünmesin, yüzde yüz falan onları yazılmasın. Hemen yine burayı seçiyorum. Seçtikten sonra koşullu biçimlendirmeye geliyorum. Buradan simge kümeleri, buradan diğer kurallar. Buraya geldim. Bakın şurada yalnızca simgeleri göster var. Yalnızca simge göster var. Burayı tıklatıyorum. Ama bunu değiştirmeyi de unutmuyoruz. Simge stili. Simge stili neydi bizim kullandığımız? Hemen aşağıya geliyoruz ve bunu seçiyoruz. Ve ben şu an tamam dersem sadece simgeleri gösterecek. Tamam diyorum. Bakın sadece simgeleri gösterecek. Peki başka ne değişiklikler yapabilirim? Ona bakalım. Tekrar burayı seçiyorum. Seçtikten sonra yine koşullu biçimlendirme, simge kümeleri, diğer kurallara geliyorum. Ve burayı seçelim. Tabii istediğiniz simgeyi siz seçebilirsiniz. Buraya geldim, bunu seçtim. Bakın dikkat edin. Neler var aşağıda bakalım. Burada diyor ki hücre değeri yetmiş beşten büyük veya eşitse yüzde yüz olarak göster. Ben onu o şekilde yapmayayım. Ben bunu doksan yapayım. doksan yaptım. Peki. Buraya geldim. Diyor ki eğer doksandan, bakın şuraya geldim, hemen burayı doksan yaptı zaten. doksandan küçükse diyor bir tanesini boş göster. Ben bunu ne yapayım? Mesela bunu seksen yapayım. seksen yaptım. Bakın buraya geldim, otomatik olarak bu buraya geldi zaten. Pardon, bu üç yüz seksen, beş yüz seksen yaptık. Şöyle yaptık. Tamam. Bakın hemen seksene getirdi. seksenden az olduğu zaman bunu gösterecektir. Bakın yirmi beş diyor. yirmi beşten küçükse on yapalım. onsa boş bir tane göstersin diyelim. Ve tamam diyelim. Bakalım. Gerçekten de bu şekilde düzenlemiş oldu. Peki başka ne değişiklikler yapalım? Simgeleri değiştirelim bu sefer. Buraya gelip seçtim. Sonra simgeleri göster dedim. Buraya geldim. Sonra diğer kurallara geldim.
Diğer kurallarda bu sefer simge olarak başka bir simge seçelim. Örneğin şunu seçelim. Bunu seçtik. Bakın burada yine gösteriyor. Değer altmış yediden büyükse diyor bunu göster. Ben altmış yedi yapmayayım. Bunu doksan beş yapayım. doksan beş yapayım. Peki şu ne olsun? Ondan küçük olanlara da sadece çarpı koysun. Bunu seçeyim ve tamam diyeyim. Bakın hemen gösterdi. O şekilde düzenlemiş oldu. Peki başka ne yapabiliriz? Tekrar burayı seçiyoruz. Seçtikten sonra koşullu biçimlendirmeye geliyoruz. Buradan yine simge kümelerine geliyoruz. Buradan diğer kurallara geliyoruz. Ve bu burada bakın dikkat edin. Burada ne yazıyor? Simge sırasını tersine çevir. Biz hangi simgeyi seçmiştik? Hemen gelelim. Orayı tekrar seçelim. Şuydu. Tamam. Ve biz bunu tıklayalım bakın. Tıkladık. Bakın tam tersine çevirmiş oldu. Tamam diyelim bu sefer. Bakın yüzde yüzleri çarpı olarak gösterdi. Bakalım başka anlatmadığımız bir şey var mı? Hızlı bir şekilde bakalım. Simge kuralları bunları zaten anlattık. Diğer kurallara geliyoruz. Burada bunu anlattık. Ancak simgeyi göster anlattık. Onu da anlattık. Başka da anlatmadığım bir şey görünmüyor. Bu dersi anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir derste görüşmek dileğiyle hayırlı günler dilerim.